Merhaba, bu videonun konusu yok açıkçası. Sadece yeni yılınızı kutlamak istedim. Bugün otuz bir Aralık iki bin yirmi beş, böyle bir iş çıkışı bir saatindeyim. Ve, e, vitesi de biraz önce yokuş indiğim için B'ye almıştım. Hep <laughs> böyle oluyor, eli çekmemek lazım, unutuyorsunuz. Konuşmaya dalınca orada bırakmışım. Yeni yılınızı kutlamak istiyorum. Şöyle bir genel değerlendirme yapalım. Bu sefer mikrofon koymadım çünkü AirPods'umda bir problem var. Ee, aksaklık oluştu. Ee, çok uyarı aldım en son videomda. Biraz yüksek sesle konuşarak, e, açığı telafi etmeye çalışayım. Ne yaptık bu bir yılda? Ee, bu bir yılda arkadaşlar şöyle bir baktım. elli sekiz video, normal video, yirmi dört shorts videosu yayınlamışım. Ve, e, hani akılda tutulamayacak bir takım sayılar var. E, şöyle bir karalama kağıdına yazdım. iki bin yirmi beş yılında üç nokta yedi milyon görüntüleme almışım kanalımız sizin sayenizde. yüz on bir bin saat, bunların küsuratları da vardı artık, hani ilk başlangıçtaki sayıları söylüyorum. Teferruatını vermiyorum. yüz on bir bin saat izlenmişim ve sekiz bin yedi yüz abone kazanmışım iki bin yirmi beş yılında. Evet, güzel. Hani açıkçası, e, bunları beklemiyordum ve böyle sayılara ya da daha fazlasına ulaşmak için de yayın yapmıyorum biliyorsunuz. E, genel olarak Toyota, başta hibrit olmak üzere Toyota kullanıcılarının donanımsal, işte güvenlik, hibrit sürüş stili vesaire gibi, e, gelişmeler ve paylaşmak, bildiklerimi paylaşmak, düşük yakıt tüketimiyle ilgili e, neler yapabiliriz? Hibrit aracımızın ömrünü, bataryanın ömrünü nasıl uzatabiliriz? Nasıl problemsiz sürüş yaparız gibi veya işte a-, a-, para vererek aldığımız, kabaca iki milyon lira civarlarında paralar vererek aldığımız, ben üç yıl önce bir milyon almıştım. Şimdi benim sahip olduğum araç iki milyonun üzerinde, sıfırı tabii ki. Nasıl, e, verimli kullanabiliriz diyerekten, e, videolar yayınlıyorum. Bunlar da tabii seyredilme alıyor. Çok şükür. Yani memnunum. E, dediğim gibi memnun olmasam, hevesle yapma, yapmasam inanın her akşam iki üç saat oturup yorumları okumam, cevap yazmam, e, mailler geliyor, sorular geliyor. Hepsini canı gönülden cevaplamaya çalışıyorum. Güzel, e, iyi gidiyor. E, en çok izlenmeyi, iki bin yirmi beş yılında en çok izlenmeyi bir kısa shorts videosu yapmıştım. Toyota Corolla almayı düşünenler dikkat diyerekten. E, bir miktar hani, e, herkes ya bu araçlar ses alıyor, ses alıyor <laughs> diyor, şey yapıyorlar. Ben de, e, ironi olsun diye, e, ya evet alıyor ama işte yağmur sesi alıyor falan demiştim. Böyle bir E, uzun süren iş, e, evden işe gidişim sırasında böyle biraz sıkılmıştım, bunalmıştım trafikte, okulların açıldığı bir dönemdi. Ve ya işte ses alıyor, işte yağmur sesi alıyor demiştim. Aman ne linç yedim, ne linç yedim. <laughs> Yani yorumlar, bir ara dayanamadım, yorumları kapattım. Sonra tekrar açtım. Ee, yani anlayan insan sayısı çok az. Beni tanımadıkları için, ilk kez o shorts'la karşılaştıkları için bayağı bir pataküte giriştiler. Ee, bir kısmını şakaya vurdum, bir kısmıyla işte dalga geçtim, ee, bir kısmına ciddi cevaplar yazdım. Öyle getirdik gittik. Yani en çok izlenen video, ya başlık ne kadar önemliymiş. Hani hibrit kullanıcıları dikkat işte ya da benzinli kullanıcılar yatak sarıyor, motor bilmem ne desem e, arşa varacak izlenmelerim. Ben normal biliyorsunuz başlıkları olabildiğince e, anlattığım konuyla ilişkilendiriyorum, e, uyumlu hale getirmeye çalışıyorum. E, bir tanesinde başlıkta hata yapmıştım. Bir arkadaş dedi ki ya başlık hatalı olmuş, e, işte kablosuz Android Auto bağlanamaması derseniz dedi. <laughs> Ben de onu öyle çevirdim. Yani şimdiye kadar sadece bir başlıkla oynadım. E, biliyorsunuz iki yüzden fazla video e, yayınlamışım. E, şimdiye kadar sadece bir tanesinde başlıkla bir değişiklik, küçük bir revizyon yapma ihtiyacı duydum. O da izleyenlerimi e, yanıltmamak için. Onun haricinde e, videolarımda e, genellikle işte ilk defa bir elime kağıt alıp size bir takım sayılar, onları da ezberimde tutamadığım için yazmıştım. Şöyle iş çıkışı hemen son anda e, sizinle paylaşmak için. E, yoksa e, spontan konuşuyorum. Genellikle aklıma ne gelirse onu söylüyorum. E, bazen sorun, teknik sorun oluyor, bir daha çekiyorum ama geçen benzin aldığım, menzil bilgisini paylaştığım video zamanlı olduğu için yenisini yapamadım arkadaşlar. Hani onu o ahrazıyla beraber yayınlamak zorunda kaldım. Açıklamasına da yazdım zaten. Başlıkta da var açıklama, şey, alt yazıyı açın diye. Ee, yoksa genelde e, hani bildiğim kadarıyla yapabiliyorum. Çok e, aşina değilim ama e, bir mikrofon hakikaten hali alabilirim. O biraz pahalı olduğu için şimdilik bekletiyorum. Ee, inşallah ilerleyen zamanlarda o sorunu da çözerim. Daha ne kadar video yayınlarım onu da bilmiyorum. Yani bir izleyicim zamanında şey demişti. Ya amma anlattın işte altı üstü bir Toyota Corolla, yani bu kadar da bir şey video çekilmez gibisinden. Onu e, şey yapmıştım. E, yani engellemiştim. Yani dur çok rahatsız oluyorsan sana yardımcı olayım demiştim. E, ikinci en çok seyredilen video, en çok abone e, alan, en çok izleme süresi e, ne ulaştıran bu bayi çıkışı sıfır Corolla'nın e, hibritti, hatchback'ti. Mehmet e, kardeşimin aracıydı. Gösterge ve multimedya ayarlarını anlattığım bir video yayınlamıştık. O da spontan bir çekimdi. Abi bana anlat, ayarları yap da öyle ayrılalım demişti. Hani normal videoyu çektik, araç tanıtım videosunu, üzerine e, onu yaptık. İşte kameramız vardı. Çok şükür enerjimiz, bataryamız.
Onu öyle e, yapmıştık. Bir inanılmaz yani inanılmaz e, şey sayılara, izlenmelere, e, abone şeyine ulaştı. Çok da sevindim açıkçası. Faydalı olması beni çok mutlu etti. Genel olarak durum bu. Her şey yolunda. Biraz işler yoğun. İşte malum yeni yıl. Yoğun girdik. Yeni yıla nasıl girerseniz öyle gider diye biliyorum. Herkesin yeni yılını kutluyorum. Ee, sağlıklı, mutluluk dolu günler diliyorum. Çok videoyu uzatmak istemiyorum. Ee, inşallah her şey önümüzdeki yıl gönlünüzce olur. Tek tek yazmak e, çok zor. E, o yüzden topluca e, herkesin yeni yılını kutlamak istedim. Tekrar görüşmek üzere.